Yap.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Devam ediyor musun? İyi, tamam, devam et sen. Arkadaşlar sıkça bize soru geliyor mesela. Sehpa donatısı ile ilgili biliyorsunuz temelde alt ve üst donatılarımızın arasına bir sehpa donatısını koyuyoruz. Neden? Çünkü temeldeki belli yüksekliği sağlayabilmek için. Şimdi onunla ilgili bazı detaylar var. Ben ufakça size değineceğim. Mesela şu şekilde bir soru geliyor bize. E, projede gösteriliyor ki mesela temel yüksekliği yetmiş beş santim arkadaşlar. Projedeki mesela temel yüksekliğimiz yetmiş beş santim ama sehpa donatısının yüksekliğini altmış dört ya da altmış yedi veriyorlar. Ona şöyle H değil mesela altmış yedi ya da altmış dört diyorlar. <clears throat> Ama bizim bu temeldeki mesela pas payımız arkadaşlar beş santim. Dolayısıyla hem altta hem üstte bizim beş santim bir pas payı sistemimiz olacak. E, donatılarımız da yirmilik. Şimdi arkadaşlar hemen hesaplamaya başlayacağız. <clears throat> Burada bu, bu arada bu çok dikkat edilmesi gereken bir konu. Çünkü siz sehpa donatını uygulamaya verdiğiniz an bir daha bunun geri dönüşü olmayacak. <clears throat> Şöyle. Bu bizim grebetonumuz arkadaşlar. Şimdi beş santim pas payı olacak dedik değil mi? Burada bir beş santim pas payımız. Şöyle. Pas payımız olsun. Sizin ağzınıza tüküreyim ben. Arkadaşlar X ve Y doğrultusunda mesela temelde grebetondan sonra X ve Y doğrultusunda yine yirmilik donatımız olacak. Burası ne yaptı arkadaşlar? dört santim. beş de burada var arkadaşlar. Yaptı dokuz santim. Şimdi sehpamızı şöyle sehpayı koyduktan sonra da üstüne arkadaşlar X ve Y doğrultusunda iki tane yirmilik gelecek. Yani X doğrultusunda yirmilik donatımız, <clears throat> Y donat, Y doğrultusunda yirmilik donatımız. Onları da ekliyoruz. Ve bir de bizim yine <clears throat> en üstte ne yapacağız? Yine bir beş santimlik bir pas payı oluşturmamız gerekiyor. Bunu da yaptığımız zaman arkadaşlar eğer altmış yedi altmış dört sistemini yaparsak temelimiz yetmiş beş değil seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yediye çıkacak. Peki buradaki sehpa donatısını nasıl hesaplarız biz? yirmi donatı olduğunu biliyoruz. beş santim pas, pas payı olduklarını biliyoruz. Şimdi burada arkadaşlar dokuz santim. Neden? beş santim pas payımız var. X ve Y doğrultusunda iki tane yirmilik donatımız var. Üst tarafta da aynı arkadaşlar, sehpanın üstünde iki tane yirmilik donatımız var ve beş santim e, pas payımız var. Burası dokuz. Burası dokuz. Ne yaptı arkadaşlar? on sekiz. Biz direkt bunu yetmiş beşten çıkacağız. yetmiş beş eksi on sekiz arkadaşlar. on beş, on beşten sekiz çıkacaksın değil mi? yedi, elli yedi arkadaşlar. Otomatikman bizim sehpa boyumuz Arkadaşlar elli yedi santim olması lazım. Sehpa boyumuz elli yedi santim olduğu zaman biz net olarak yetmiş beş santimlik temel yüksekliğimizi sağlamış oluyoruz. Ama projenizde verilene göre hareket ederseniz bunu yanlış yapma ihtimali çok yüksek. Bunu nasıl çekeceksiniz? Projede verilen sehpanın yüksekliği altmış yedi ise alt ve üst donatılarınızın dizilimine göre hesaplayacaksınız. Pas paylarını ekleyeceksiniz. Toplayacaksınız. Eğer yüksekliğiniz size projede verilen temel yüksekliğini geçiyorsa bu hesabı yapıp tekrardan yeni bir sehpa boyutu belirlemeniz gerekecek.